Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz de bunu farklı bir şekilde çekelim ya. Aynı tipte olacağım. Bu sefer şapka takayım.
Çok farklı olacağım şimdi, göreceksin bak. Böyle farklı bir style.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aa, kulaklığı takmadım bu sefer.
Yazık kafana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber FNAF 3'ün ikinci gecesindeyiz. Evet. Geçen videoya herkes şey yazmıştı. Abi FNAF bunu niye attım video? Bu bir video olmamış ki. Ama şimdi başlıyormuşuz asıl FNAF'a, öyle dediler. Yani FNAF 3'ün asıl olayına 2'den sonra başlıyorsun abi dediler. Burada artık GG'sin. Çünkü diğerinde hiç bir tane bile ayı görmedik yani. Keşke böyle olsa bütün oyun yani. Benim içimden geçen o ama şimdi biraz GG'sin falan dediler. O yüzden kabul etmiyorum. Sen de benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. New game mi? Load game. Evet, ikinci gecedeyiz. Şimdi bu ikinci gecede muhtemelen görürüz canavar. Ama keşke görmesek tabii. Yani bana kalsa keşke görmeyelim. Şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum. Burada reboot bu yapacağız bir şeyler. Bilmiyorum valla. Göreceğiz. Burada Foxy var mı koşan üstüme acaba? Onu da merak etmiyor değilim yani. Bir de kaç tane ayı var. Hiç görmedik daha birinci gecede. Bu çalışmıyor. Çalıştı şimdi. Bunlar yavaş Ha burada map toggle var. Hani ventliyorlar da. Ki imposter var mı? Burada ben niye çok takılıyorum şu an? Ya gelirlerse? Yani. Bu da kötü yani bak. Gördün mü? Bak.
Varsa. Da Foxy Moxy.
Aa, bizim adam geldi. Hani ben şeyi merak ediyorum. Buraya gelince biri ne yapacağım ben yani? Bakışacağız mı yani biz? Oraya gelince biz burada ne yapacağım ben ya? Biri oraya gelince. Bak yine gitti. Aha. Sen kanka bak 8'e geldin ya şimdi. Senin gitmen lazım. Bak ilk kez bir ayı gördüm bak 8'de. Sen kanka buraya gel. Uzaklaş iyice, tamam mı? Sen iyice oradan hani bize bulaşma kanki. Buradan da audio device yaptım mı? Bu diyor sistem yeniliyor diyor şimdi bak. Audio'yu tamir ettim diyor. Şimdi kendime audio atabilirim yine. Hani buradan bak 8'den gitti. 9'a gitmemiş. Nereye gitti o? O hoş değil yani bu yaptığın senin şimdi. Kaçaksın sen. Sen kaçaksın. Aha, video error. Hello. Kim var orada? Tamam. Hala daha gelmediler. Güzel.
Şimdi
Video authentication error, ventilation error mu? Kabul etmiyorum. Reboot all yaptım. Tamam, şimdi ikisini de mesela tamir ediyorum şu an. Tamam mı? Ama kanki bak biraz çabuk olman lazım yani. Bir şey çıkacak kesin. Kesin bir şey çıkacak. Kulaklığımı kıstım.
Niye kırmızı? Kabul kırmızı ama. Bak siz var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Buraya gelin. Buraya bir yani hay attım. Siz oraya gidin kanki. Saat 2. Nasıl ya? Ben ama gördüm yani onu. Görüyorum ben. Buraya play audio. Bak play audio'yu bir koydum. Şimdi mesela hani audio'yu yenileyim. Tamam mı? Bak çünkü bir ses attım, bir audio yaptım. Ona yolladım onları yani mantık. Benim aklımda o var şimdi. Ses atınca oraya gidiyor. Onun ölmedim. Öldüm mü? Oha ölmedim. Öldüm mü? Ne oluyor? Kabul etmiyorum ya. O nereden geldi ya? Ben sesi neye göre atıyorum? Ben kabul etmiyorum. Ödüm koptu ya. Audio yeniliyorum. Ben hala da hayal nasıl ya? O zaman ölmüyoruz mu bu oyunda? Çok iyi. Ölmüyorum ben. O zaman siktir et bu oyun. Oynuyoruz yani. 10 numara oyun. Ölmüyoruz. Böyle bir şey olamaz. Vent sistemini de yeniliyorum lan. Ben garip bir ses geliyor. Bu uuu diye bir ses geliyor. Bak şimdi kanki. Neredesin sen? Biri buralarda bir yerde olması lazım. Yok mu? Tam o zaman bir tane daha attım. Aa bir dakika. Kabul etmiyorum. Ben şeyi unuttum ya. Oğlum bizim burada var. Uuu. Imposter. Kankim ventlemiş. Aa vente nasıl ses atacağım? Vent'te. Lan vent'te kabul etmiyorum. Camda. Camdakini kabul etmiyorum. Ben bakmayacağım. Bakmayacağım. Ben. Ona ne yapacağım şimdi?
Sakinleş, kakalarla sakinleş, saçma.
Ne yapacağım ona? O camda ama bana şey yapmıyor. Bana bakmıyor. Ama bana bakıyor. Nasıl yapacağım onu? Ben. Aa geçti. Audio yaptım. Gelme. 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 Gelme ananı. Orası neresi ya? Ben anlamadım ya. Ses attım yani. Elimden bu geliyordu. Aha gitti. Köyüne. Gördüm vallahi seni gittiğini. Bak, ses attım. Neresi? Buraya attım sesi. Hayır. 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 Orada değilsin. Orada olmadığını biliyorum. Error verdik. Saat 5'te error verdik. Ama saat 5'ti ya. Yani saat de 5'ti yani. Ben anlamadım. Nereye ses atıyoruz ki ya? Deneme 2.
İkinci gecenin ikinci denemesi. Az önce var ya, sabah namazına mütakip iptal yani. Kabul etmiyorum. Hani saat 5'e 10 geçe öldüm ya. Böyle bir şey olamaz. Vent'e ses atamıyorum. He, select the wheel bilmem ne. Vent'i kapamak için çift tıkla diyor. Kapattım. Açtım. Açamadım. Kapalı kalsın. Tamam. Kabul. Hani kapalı kalınca da gelemez yani mantıken. Çok iyiymiş. Aa, ben burada çok takılıyorum. Beni öldürürler. He, ama vent sistemi hata veriyor. Bak burada gördün mü? Bu vent sistemi hata verecek ki. Kırmızı ama şimdi hani. Oo tamam dur. Tamam çözüyorum. Okey. Şimdi bir tanesi gelsin buraya. Tam 9'a diyor. Bu canavar mı? Hello. Galiba canavar olabilir. Boşa tamir yapmasam mı? Yapmayayım zaten. Tamir kırmızı olunca yaparız. Ama ben bu ventten şüpheliyim. Burada aha, video error mu? Ya ama hemen de bozulmazsın kanka yani, anladın mı? Hemen bozul. Tamam olsun. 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 Zaten enerji diye bir şey yok oyunda. Bu güzel. Gördüm. Allah çarpsın gördüm. 5'e attım bir tane ses. Sen git yani. Buradan kapıdaydın yani, gördüm. Nasıl geçtin ya? Nasıl geçtin ya? Daha saat 1 kanki ya. Yol uzun bir kere ya. Bir daha geldi. Buraya attım. Aa! Oğlum yanıma geçti biri. Biri yanıma geçti. Allah çarpsın yanıma geçti. Ben speedrun mı yapıyorum? Bu speedrun mıydı bu oyun? Ben hala hiçbir şey anlamadım.
Yazık kafana.
Night 2 deneme 3. En hızlı nasıl yanılır speedhack. Sanki bak şimdi çok yakınsın. Bu hayal. Bu beni öldürmüyor. Öldürmüş. Öldürüyormuş. Evet. Bu hayaldi ama sanki. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol bende. Gel lan buraya. Toparlak. Neredesin, görüşeceğiz seninle. Şerefsiz. Hain. Burada mısın? Gel buraya. Kulaklığımın sesini ilk kez açtım bu arada. Vent sesini duyabilirim artık sanırım. Tak tak tak. O sesi duymuyordum ben az önce. Beni uyardılar. Da bu yine yok ki. İbine. Springtrap. Neredesin? Tarran. Gel. Oy ben iyice çirkinleştim he. Vent? Oğlum hiçbir yerde yok mu? 8'e bir tane hello atalım. Ben hemen 8'e attığım an buradasın. Nasıl tak diye buradasın? Çünkü 9'a da atacağım şimdi. Bir anda 9'a geleceksin. O geldi bile. Oğlum bu nereye atsam oraya geliyor. Şimdi 10'a gel. Bak şimdi. 10'a gel. Video error dedi. Ben kaçar.
Ona geldi, ben kaçar. Gelmemiş. Yani gelmiyor o biraz. Onunla ilgili bir sıkıntıları var bunun ama. Yani bunu da biliyorum. Onunla ilgili var bir şeyler bu çocukta. Tamam, burada yok. Bu sağ tarafta hiç görmedim ben bunu ya. Ha bak 9'da. Kanka 9'da 10'a gelmen lazım bak 9'dan. Bak 9'dan gittin ki yine. Nereye gittin kanki? Sen yine 9'u bir saldın yani. Ventilation error dedi. Ben şuraya bir tane ses attım. Reboot all dedim. Audio da gitti çünkü. Vent'te görmedik. Ama error ama. Ama reboot all yani. Hadi. Tak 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 tak. Sistemler devrede. Bizim kahramanımız... Ha, kahramanımız 9'da takılıyor. Sen bir... Artık 10'a gelir misin? Artık 10'a gel yani, tamam mı kanki? Bir kere onda göreyim ya seni. Bir kere onda göreyim seni kanki ya. Yani ne var gelsen? Hiç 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 göremedik onda ya. 8. 8'de. Lan bak şimdi kanka. Bak. 9'a gel. Tamam mı? Hır. Gel 9'a. Bak şimdi. Şimdi kanka 10'a gel. Bak 10. 10 numara. Bak 9'dan nereye kaçtın yine sen? Vent'e kaçtıysan seninle bir gece geçiririz bak. Oğlum ona gel. Aa burada. 10'a gelmiş. 10'a geldiysen sen bir 4'e de gelirsin. Neden gelmeyesin? Çünkü hemen alt tarafı. Hemen alt tarafı 4. Onu da gördüm bu arada ilk kez. Onda çok ince bir yerdeymiş. Video error mu? Hemen o yüzden play audio yaptım. Geldim buraya. Audio'da gitti. Bu niye ikişer ikişer gidiyor? Kabul etmiyorum. Bak bu bizi bitirir. Bu bizi saat 5'te var ya bu. Bitirir bizi. Acilen vente bakmam lazım. Kapa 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 kapa. Aha yandık. Ama vent'te ses duymadım ki. Niye baktım vent'e? Şu an satmış olabilirim oyunu. Şu an oyunu. Peki şuradan ben bir öylesine böyle bir 8'e bir audio atsam. Ama 3'e 2'ye baksaydım keşke.
Birde de yok. Buraya geldi kesin. Kesin burada. No. No. Güzel. Nerede bu? Bak şu an çok kritik. Saat 4'te neredesin sen? Gecenin bir vakti kanki yani. Hani burada bir görsek. Aha 9'da. Uuu, sen bir ona bir hello motherfucker yaptın mı? 10'da. Sen 10'dasın bak şu an. 10'dasın. Kanki buradan 4'e. Zıpla. 4'e geldin mi? Bitti oyun bak. 4'e gelsin saat 4'te 4'te gelirse saat 5'te 5'te olur, 6'da da 6'da olur mantıken, anladın mı yani? 4 4'te yok ama. Burada da yok. 3'te 2'ye mi geldin? Bu kadar yaklaşma. 9 hiç mi? Oo 8 mi? Kanki bak şimdi buradan. Burada sana göre tam böyle sana ağzına layık şeyler var. Hani böyle bayağı ama hani daha sen daha zaten yolda gelene kadar harcadın yani bu ömrünü. Yani ömrün hep yollarda geçti. Video error dedi. Ben hemen oraya bir tane ses attım. Oradan hemen reboot dedim. Bak saat 5. Az önce söylediğim olacak bak. Tekrar bu ikisi bozuldu. Bu beni saat 5'te bitirir demiştim. Şu an gelirse bu oyun yemin ediyorum bozuk. Bu oyun CD artı yaparım. Bak şu an gelirse CD artı yaparım. Eğer CD artı çalışıyorsa. Biter misin artık? Oy ödüm koptu oradaki oyuncağı o sandım. <gasps> Vent. Vent? Yok mu? Kanka atıyorum öyle. 4'e git. 1'de de yoksun. Nerede lan bu? Saat 5'te. Bana ne? Nerede olursa. Ezdi bu ara. Bu arada çok kolaydı. Tamam. 1 de kolaydı. 2 de kolaydı bu arada. Error adam. Bırak peşimi artık. 10 numara. Bu ne? Yine mi mini game? Evet. Gel buraya. Gidemiyorum bir yere. Ha, WASD ileymiş. Ha, oklarla da üste müste bakıyor. Oo, bak bak ne yapıyorum. Bak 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 bak. Bak şimdi izle. Enevici woki. Enevici woki. I grew up be goody. Enevici woki. Enevici woki. I grew up be body. Michael Jackson dansı. Ezdi bu. Follow me. Follow you ama kulaklığı kısıyorum. Enevici woki. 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 Error mu? Error sans. Ben kaçar.
Şakamatik. Senin şakamatik. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsan abone olmayı sakın unutma. Bundan sonra da farklı oyunlar gelecek. Ama FNAF'ın tabii bir fan game'lerini falan bir sıyıracağız. Aynı zamanda Bendy'dir, Little Nightmares'tır, Kindergarten'dır. Bir de oyun öneriniz varsa aşağı yazabilirsiniz. Farklı oyunlarda oynayabiliriz. Şuraya da farklı FNAF animasyonunun olduğu eğlenceli bir video bırakıyorum. Şimdi sana iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sakinle, kakalarla tatile, saçma.